Merhaba arkadaşlar, Bim Market sekiz Nisan iki bin yirmi beş Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Margarita pizza geliyor, yüz on liradan satılacak. Makaron otuz üç lira. İçli köfte yetmiş beş lira. Maret lezzetince hindi füme kırk lira. Dana dilimli Balkan sucuk altmış lira. Yemeklik dana yağı yetmiş dokuz lira. Dana döner beş yüz gram iki yüz dokuz lira. Soslu piliç kanat yüz on dokuz lira. Bütün piliç bir kilogramı yetmiş lira. Piliç şinitsel yüz dokuz lira. Lor peyniri bir kilogram altmış lira. Yarım yağlı toz peyniri bir buçuk kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Yarım yağlı dilimli toz peyniri bir kilogram iki yüz on dokuz lira. Tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogram iki yüz altmış dokuz lira. Ülker içim yoğurt üç kilogram doksan beş lira. İçim bir litre süt yirmi beş lira. İçim ayran iki litre elli dokuz lira. İçim orman meyveli kefir bir litre altmış lira. Tereyağı iki yüz elli gram seksen lira. Sek beş kilogram yoğurt yüz altmış lira. Sek süzme yoğurt elli lira. Bardak ayran altı buçuk lira. Ülker finger bisküvi yetmiş beş lira. Eti Burçak kakaolu kremalı bisküvi kırk sekiz lira. Çokoprens üçlü lokmalık otuz altı lira. Kakaolu kutu gofret yetmiş dokuz lira. Fındık ezmesi yüz dokuz lira. Züber kakaolu fıstık kreması yüz yetmiş beş lira. Kurabiye çeşitleri altmış beş lira. Soslu kaju altmış lira. Ülker badem süt mısırı tadında yirmi bir lira. Ülker çubuk kraker Megaboy on sekiz lira. Haribo harfli yumuşak şeker yirmi lira.
Ülker Oneo karpuz aromalı şekersiz şişe sakız otuz sekiz lira. Doritos mısır cipsi kırk lira. Metro on iki buçuk lira. Albeni on üç buçuk lira.